Değerli izleyiciler, bir Gençler Konuşuyor programında daha sizlerle birlikteyiz. Bu hafta yine çok önemli konu başlığımız ve önemli konuklarımız var. Konumuz ülkemizde uluslararası ticaret ve bilgi yönetimi. Özellikle hani ülkemizin uluslararası ticarette gösterdiği performansı göz önüne alırsak ve bilgi yönetimine verilen önemi göz önüne alırsak tabii konunun önemi açıkça ortada. Ve bu konuyla ilgili çok değerli iki tane öğretim üyesi hocamız burada bizimle beraber stüdyomuzda. <clears throat> Ben ilk önce tabii Uluslararası Ticaret Bölümü Başkanı Sayın Yardımcı Doçent Doktor Hakan Bal'ı tanıtmak istiyorum. Bize biraz kendinizi anlatır mısınız Hakan Bal?
Merhabalar. Ben Toronto Üniversitesi'nde doktoramı tamamladıktan sonra Beykent Üniversitesi'nde yardımcı doçent olarak çalışmaya başladım. 2 yıldır bu pozisyondayım.
Evet. Birçok çalışmalarınız var tabii. Çok değerli bir öğretim üyesi Beykent Üniversitesi'nin. Hoş geldiniz diyorum.
Teşekkürler. Hoş bulduk.
Ve hemen yine yanımda çok değerli yardımcı doçent doktor Haluk Kul. Kendisi Beykent Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanı. Ve sizi de tanıyabilir miyiz lütfen?
Evet. Tabii ki efendim. İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak Mühendisliği de lisans, uzay mühendisliği yüksek lisans, doktora çalışmalarının ardından daha sonra alan değişikliğiyle yönetim bilişim sistemlerine geçtim. Kalite yöneticiliği, bilişim sistemleri tasarımı, kalite yönetimlerinde sistem oluşturma gibi çalışmalar ve çeşitli eserler oluşturduktan sonra şu anda hala görevime hem öğretim üyesi olarak hem de yönetici olarak devam etmekteyim.
Evet, çok açıkça görüyor ki çok uzman konuklarımız var. Bu iki tane değerli konuğumuza stüdyomuzdaki değerli öğrencilerimiz soru soracaklar, gençler soru soracaklar. Ben hemen sözü gençlere vereceğim çünkü onlar soracak <clears throat> ve Beykent Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölüm Başkanı Sayın Hakan Bal ve Beykent Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanı Sayın Haluk Kul cevap verecek ve söz gençlerin. Evet, ilk soru sizin sanırım.
Evet hocam merhabalar. İsmim Merve. Üçüncü sınıf Yönetim Yönetim Bilişim Sistemleri öğrencisiyim. Benim sorum yurt içi ticaret ve uluslararası ticaret arasındaki farklar nelerdir?
Şimdi küreselleşmeden dolayı artık saf ticaret diye bir kavram kalmadı. Bütün şirketler ham madde olsun, ara ürün olsun veya final ürün olsun, son ürün olsun bir şekilde yurt dışına ihraç veya yurt dışına ithal yapmaktalar. Tabii bunu yapan şirketler ve yapmayan şirketler arasında farkına bakarsanız yapan şirketlerin küresel kaynaklardan faydalanmalarını sağladıkları için bu şirketler biraz daha diğerlerine göre daha rekabetçi bir görünüm sergilemektedir.
Bir de <clears throat> ben de şunu da sormak istiyorum. Şimdi bu dış ticaret çok gündemde. Özellikle dış ticaretteki performansımız gündemde. Türkiye peki sizce uluslararası ticarette başarılı mı veya dış ticarette ne bileyim işte bu üstün performansını devam ettirebilecek mi? O konudaki düşüncenizi de alalım bu arada. Çünkü o da önemli bir vurgu.
Yani Türkiye'nin önünde çeşitli yapması gereken yapısal reformlar var. Bunları çeşitli şekilde sıralayabiliriz. Bunların birkaçı yapılmış durumda şu anda ama bunların uygulanmasını görmek lazım. Şu anda mesela cari açık dediğimiz ithalatla ihracat arasındaki fark kapanmış durumda. Geçen seneye göre 106 milyar dolardan mesela 50 küsür milyar dolara kapanacağını bekliyoruz şu anda. Yani ihracat artıyor, ithalat azalıyor yıllar geçtikçe. Yani geçen yıla en azından karşılaştırırsak. Bu bakımdan iyiye gidiş var. Yapısal reformlar da yapılıyor. Çeşitli teşvikler var ihracat üzerine. Bunlar tabii Türkiye'nin küresel piyasada rekabetçi olarak bulunmasını destekleyecek kavramlar.
Evet, tabii bu dış ticaretteki performansımızla birlikte uluslararası ticarette çok dikkat çeken bir branş oldu. Ben yine sözü gençlere vermek istiyorum. Sorusu olan genç arkadaşımız. Evet.
Merhabalar. Son yıllarda ticaretteki küresel eğitim nedir?
Evet. <clears throat> Yine <clears throat> evet.
Bana. Şimdi reel bazda büyümeye bakarsak yani Avrupa ülkelerinde ve dünya ekonomilerinde genellikle %6 büyüme yakalamış 1990-2008 arasında. Tabii küresel krizle birlikte 2009 yılında bir %12 küçülme var dünyada. Daha sonra tabii Amerika'nın ve dünyada alınan tedbirlerle bu daralmadan kurtulabildi bir şekilde ve %14 bir büyüme yakalandı daha sonraki yılda. Geçen sene de %5 bir büyüme yakalandı. Tabii büyümenin yavaşlayacağı konusunda bazı endişelerimiz var. Tabii bütün dünyada yavaşlayacağı konusunda. Bu Türkiye'de biraz hissediliyor fakat Türkiye'de biraz daha az hissediliyor dünyadaki diğer ülkelere nazaran. 2011'de mesela dünyadaki en büyük ülkelerden ikisi, birincisi Çin, ikincisi Hindistan ve Amerika tabii. Bunlar ihracat büyümesi olarak bakarsak.
En yavaş büyüyen ülkeler de Japonya, Amerika ve Avrupa oluyor. Yani mal ihracatı bakarsanız mal ihracatında gene Hindistan ve Çin en önde. Mal ihracatının büyümesine bakarsanız. Ve bu piyasada genellikle büyümeleri petrol, elektrikli eşya, endüstriyel maddeler ve otomotiv sektöründe görüyoruz. Yani bunlar ekonominin global baktığınızda global ihracatın en önemli kalemlerini oluşturmakta.
Bu global ihracatın önemli kalemlerini bir daha bir sayalım isterseniz. Çünkü bence çok önemli bir vurgu.
Petrol, elektrikli eşyalar, otomotiv ve endüstriyel makineler. Yani bunlar mesela arabalar, petrol en önemlisi tabii.
Endüstri.
Enerji en önemli faktörlerden birisi.
Evet. Türkiye'de sanırım enerji konusunda epey bir atılım var değil mi?
Tabii.
Enerji üretimi konusunda çok ciddi yatırımlar yapılıyor.
Yatırımlar yapılıyor fakat bu yatırımlar dünya ile karşılaştığında düşük bir seviyede. Türkiye genellikle şu ana kadar enerji dışa bağımlı bir görünüm sergilemekte. Bunu henüz kıramadık.
Tabii yanılıyorsam beni düzeltin ama cari açığında en önemli kalemlerinden bir tanesi değil mi? Enerji <clears throat> kalemi oluyordu tahmin ediyorum.
Tabii, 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 tabii,
Belki orada da yapılacak olan ilerlemeler bu konuda çok faydalı olacak.
tabii, tabii, tabii.
<clears throat> Evet, ben yine sözü gençlere vereceğim. <clears throat> Sorusu olan, evet buyurun.
Merhabalar, ismim Seda. Benim sorum Haluk Hocama olacak. Yönetim bilişim sistemlerinin ortaya çıkmasının sebebi nedir? Bunu nasıl açıklayabiliriz?
Tabii ki aslında bu çıkış bir zincirleme reaksiyonun belli bir halkasından daha oluşuyor. Şöyle ki 20. yüzyılın başında endüstri mühendisliği gerekiyor. Çünkü endüstri mühendisliği işletmecilerle mühendislerin arasındaki ortak anlayışı oluşturmak için gerekiyor. Daha sonra 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren bilgisayar bilimleri ve bilgisayar mühendisliği de önemli bir üretim faktörü olunca bu sefer bu diğer iki husus arasında, hani işletme yönetimi ve mühendislik arasındaki anlaşmazlığı çözmek gibi bilgisayar bilimleri ve işletmeci arasındaki anlaşmazlığı çözmek üzere ve mühendislikle de o koordinasyonu sağlamak üzere geliştirilen bir yaklaşım tarzı, bir bilim dalı. Ondan dolayı.
Tabii burada <clears throat> özellikle belki izleyicilerimiz de merak ediyordur. Neden uluslararası ticaret ve bilgi yönetimi diye. Esasında ben özellikle ikisinin çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Uluslararası ticaretin büyümesi açısından bilgi yönetimi çok önemli. Çünkü bilgi yönetimi olmadan sanırım siz beni düzeltin hocam, şirketlerin küresel bazda rekabete ayak uydurmaları mümkün değil. Artık yani rekabet edebilmeniz için bilgiyi çok iyi yönetmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Teknolojiyi çok iyi yönetmeniz gerekiyor. Teknolojiyi de çok iyi kullanmanız gerekiyor. <clears throat> Ve Yani uluslararası arenada, yani ticarette de bu başarıyı elde edebilmek için bilgi yönetimi esasında entegral bir parçası. Ortak paydaları da küreselleşme herhalde, değil mi? Çünkü küreselleşme ikisi içinde bir motivatör mü oluyor veya da <clears throat> evet.
Kesinlikle doğru. Zaten küreselleşmeyle beraber her türlü gelişme ve bilgisayarın yaygınlaşması var. Bir de burada şu aşamayı da bilmek lazım. Yani verinin de bir evrimi var. İşte anlamsız haldeki veriyi bilişime, malumatı dönüştürmek, malumattan yola çıkarak irfana, yani bilgiye aktarabilmek ve bilgiden de belki de bilgeliğe ulaşıp o bilgelikle beraber düzgün işleri yapabilmek gerekiyor. Ve burada bizim yapmamız gereken çok iş var. Şöyle söyleyeyim, mesela bilgelik, hikmet yönetimi açısından baktığımızda yurt dışında İngilizce olan 4,5 milyon adet kaynak buluyoruz Google'da. Türkçe'de bir ya da iki tane var. Bu anlamda uluslararası rekabete geçebilmek açısından sadece bilişim yönetimi değil, bilgi yönetimi, irfan yönetimi ve bilgelik, hikmet yönetimine doğru da geçişte büyük çabalar sarf etmemiz gerekiyor.
Evet, ben hemen tabii Sayın Hakan Bal'a da sormak istiyorum bu konuyla ilgili düşüncesini. <clears throat> Özellikle bir uluslararası ticaret konusunda, yani bir bilgi yönetimi, küreselleşme sürecinde yaşananlara baktığımız zaman siz nasıl görüyorsunuz? Sayın Kul'un söylediklerine katılıyor musunuz?
Katılıyorum. Uluslararası ticaret alanında zaten bilgi yönetimi olmadan yabancı ülkelerle en basitinden malları yollanması. Yani bu 1950'den 1960'tan sonra bu kadar büyümesinin, ticaretin bu seviyeye ulaşmasının, bu bilgi işlemlerinin, bilgi sistemlerinin rolü çok büyük.
Hı. Ben o zaman yine sözü gençlere vereceğim. Çünkü <clears throat> gençler soruyor bizim programımızda. Konuklarımız cevap verecek. Evet, sorusu olan genç arkadaşımız.
Merhabalar, Erdem ben. Yönetim Bilişim Sistemleri 3. sınıf öğrencisiyim. Benim yine Haluk Hocama bir sorum olacak. Hocam şimdi yönetim bilişim sistemlerinden mezun olduğumuzda ne tür şirketlerde ve hangi bölümlerde, ne tür pozisyonlarda çalışabiliyoruz?
Tabii ki orada benim söyleyebileceğim şu var. Elinizde birden fazla beceri var ve bir ara kesitsiniz. Hem işletme fonksiyonlarını çok iyi bileceksiniz, hem de bunun dışında bilgi işleme ilişkin yapılan temel işlemleri bilebileceksiniz. Bunun sonucu ne? Eğer kendinizi biraz daha geliştirebilirseniz, kendinizi yakın hissederseniz bilgi işleme doğru bir yol alabiliyorsunuz ama işletmeyi bilen ya da bilgi işlemi bilen fakat işletme konusunda uzmanlaşabiliyorsunuz ama bizim temel düşüncemiz sizlerin öncelikli olarak iyi bir sistem analisti olup iyi projelerle yeni bilgisayar destekli bilişim sistemleri kurabilmenizi sağlamak. Bunun için de temel gerekçe şu. Bilgisayarı düzgün bir şekilde kullanıp işlerini veri tabanında İşlerinin sonuçlarını veri tabanında saklayan ve buna göre de yönetim süreçlerini oluşturan her yerde siz çalışabilirsiniz. Bir yönetim bilişim uzmanı olarak gelebileceğiniz en üst nokta tamamen mesleğinizi bırakmadan bilişim sistemleri direktörlüğüdür. Bu da bilgi işlem müdürlüğünün üstünde bir kavramdır. Daha sonrası genel müdürlüktür. Genel müdürlükte artık kendi mesleğinizin dışındaki diğer işletme fonksiyonlarına da hakim olmanız gereklidir.
Peki ben hemen sormak istiyorum.
Buyurun.
Mesela mezun olan öğrencilerden size gelenler oluyor mu? Ne bileyim mesela yönetici olup da hani branşında mesela ilginç öyküleriniz var mı hiç?
Tabii ki.
Gelip de size işte ne bileyim hocam işte ben burada yönetici oldum.
Ben rahatlıkla söyleyebilirim. 4. sınıfta alınan her ders